Murat, sen bu ev işini ne yaptın iyice düşündün mü?
Emredin komutanım. Komutanım bilmiyorum. Aslında orada evinde de devam edilebilir ya.
Ya ne orada evi Allah aşkına biraz sosyalleşsek ha? Sen bana takılacaksın oğlum. Bana takıl hayatını.
Kılıç, çeneler değil. Ayaklar ve gözler.
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım, kimi buldum inanamazsın.
Hayırdır kim?
Ayhan Üsteğmen.
Ayhan?
Yok mu ya komando? Serdar Üsteğmen'i kurtarmaya gittiğimizde az daha tutukluyordu ya bizi.
Neredeymiş?
Telsiz rölesinde.
Üsteğmenim. Bu sefer beni tutuklamaya kalkmazsın inşallah.
Estağfurullah komutanım. Yakınsanız buradayız. Sıcacık çorbamız mevcuttur komutanım.
Bir dahaki sefere üsteğmenim. Siz ne kadar buradasınız?
15 günlüğüne geldik geçici görevle komutanım. Ama işte biraz uzadı biliyorsunuz bu işleri.
Ayhan etraf sakin mi? Gözüne çarpan bir şey var mı?
Araç durduran bir iki teröristten bahsettiler ama temasımız olmadı komutanım.
Gözünü dört aç kardeşim. Çok dikkatli ol.
Emredersiniz komutanım, sağ olun.
Komutanım yol kesme bildirildi.
Nerede?
Yukarı kapı tarafı köyün 6 kilometre kadar kuzeyi.
Duruyoruz beyler. Bayram. Haritayı versene. Işığı kapat Bayram. Tamam çık. Serdar.
Buyurun komutanım.
Buraya 2-3 kilometre mesafede jandarma karakolu var. Bu herifler neden burada yol kessinler?
Bilemiyorum komutanım. Gelen ihbar bu yönde.
Geç yerine. Emre. Önceden konuştuğumuz noktalarla irtibata geç. Bir gariplik var mı bak bakalım.
Emredersiniz komutanım.
Beyler devam.
Mevzi al, ateş ediyorlar, mevzi al! Ahmet telsize geç hemen Ahmet!
Komutanım. Röle hariç her şey normal. Yalnız röleyle irtibat yok.
Ayhan. Tuzaktı. Yol kesme tuzaktı beyler. Bizi oyalamak için tuzaktı. Röleye gidiyoruz beyler. Hadi beyler.
Okan, Alper ne durumdasınız?
Komutanım yakınlaşıyorlar. Görüyorum komutanım. Görebiliyorum.
Hemen röle binasına girin. Hemen hedef küçültün. Ben sizi koruyorum. Okan, Alper hemen!
Kardeşim. He? Lan kardeşim bir şey yok. Kardeşim, kardeşim. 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 Kardeşim.
Kapıyı kilitle, zaman kazanmamız lazım hemen!
Kardeşim. Lan kardeşim hiçbir şeyin yok. Hadi kalk, kalk Alper'im, kardeşim hiçbir şeyin yok. Hiçbir şeyin yok kardeşim benim. Hiçbir şeyin yok Alper'im. Kalk, kalk, kalk. Kalk, kalk, bir şeyin yok. Hiçbir şey yok. Kardeşim, kardeşim. Alper, Alper kardeşim bir şeyin yok Alper. Kalk Alper, kalk, bir şeyin yok Alper. Öldü mü? Çabuk, çabuk geç içeri çabuk. Geç, geç.
Komutanım.
Ha?
Komutanım. Komutanım. Oh.
Üsteğmen'im ne durumdasın?
Komutanım, 4 askerim şehit oldu. Çatışma altındayız. Mühimmatımız bitti. Tekrar ediyorum komutanım. Mühimmatımız bitti.
Ayhan dayan, yetişiyoruz. Dayan Ayhan.
Komutanım. Hakkınızı helal edin.
Komutanım. 3 tane mermim kaldı komutanım.
Ya en az bir saat ya, en az bir saat.
Helikopter atışı da yapamayız. Eğer rölenin içindelerse bu kendi adamlarımızı vurmak demek.
Ve inemez. 40 kişilik bir grubun kesinlikle ağır silahları vardır.
Beyler konuşmaya vaktimiz yok. Hadi acele, haydi.
İçeride kaç kişi var?
İki kişiler var.
Ölenlerin arasında rütbeli var mı?
Yoktur.
Demek ki komutan içeride. Ne yapıyor? Kalesini koruyor. Tamam. Öyle olsun. Patlatın. Komutan sen misin?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.